Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize yeniden merhabalar. Bir son dakika gelişmesini aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerikan Başkanı Biden'dan kongre baskının yıl dönümü mesajı. Amerika'da geçtiğimiz yıl eski başkan Donald Trump'ı destekleyen binlerce kişi, Amerika demokrasisinin simgesi olan kongre binasını işgal etmişti. Kongre baskının yıl dönümünde Biden açıklama yaptı. Amerika'da başkanlık seçimleri sonrası Donald Trump yanlıları başkentteki kongre binasını basmıştı. Kanlı baskının yıl dönümünde Biden'dan açıklamalar geldi. 5 kişinin öldüğü baskın kongre binasına yönelik en büyük saldırı olarak tarihe geçerken, Amerikan Başkanı Biden olayın yıl dönümüne ilişkin yaptığı açıklamada Amerika'nın önceki başkanı yalnızca kendini düşündü, halkın iradesine sahip çıkmadı dedi. Amerikan Başkanı Biden olayın yıl dönümüyle ilgili düzenlenen törende halka hitap etti. Biden, Amerika'nın önceki başkanı yalnızca kendini düşündü. Trump seçim yenilgisini bir isyana çevirmek istedi. 2020 seçimlerine ilişkin bir yalanlar ağı kurdu. Halkın iradesine sahip çıkılmadı. Bir daha böyle bir saldırının yaşanmayacağından emin olamayız dedi. Amerikan Başkanı Joe Biden, geçtiğimiz sene eski Amerikan Başkanı Donald Trump destekçileri tarafından düzenlenen kanlı kongre baskınını silahlı ayaklanma ve darbe girişimi olarak nitelendirdi. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz.